Sayın Cumhurbaşkanım, liselerde felsefe onuncu on birinci sınıflarda okutulan bu kitap bizzat Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlatıldı, basıldı ve gönderildi. Ve bu kitapta tavsiye edilen bu ahlaksız kitap cinselliğin her tür sapkınlığını, aile değerlerini tahrip ediyor. Yaratıcı fikrini ortadan kaldırıyor. Bu kitabı okuyan gençler ancak Netanyahu gibi bir cumhurbaşkanı seçer. Altınız oyuluyor Sayın Cumhurbaşkanım. Devlet eliyle basılan ve bu ahlaksız kitabı tavsiye eden her kim ise soruşturma açılmasını istiyorum. Yazarından editörüne, ders kitapları daire başkanından bu kitabı onaylayan Talim Terbiye Kurulu üyelerine ve bu kitabı basan, dağıtan Milli Eğitim Bakanı'na kadar herkesin soruşturulmasını adli ve idari yönden takip edilmesini istiyorum. Ve takipçilerimden hazırladığım bu dilekçeyi CİMER'e göndermelerini istiyorum. Sayın takipçilerim, Cumhuriyet Savcılıklarına suç duyurusunda bulununuz ve CİMER'e bu dilekçeyi imzalayarak gönderiniz. Bu dilekçenin soft ortamda bir kopyasını bu videonun yorumlar kısmı Sayın